Çok değerli hemşerilerim, sevgili büyüklerim, canım kardeşlerim, öncelikle sizleri saygı, sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyor. Sizleri en kalbi duygularımla kucaklıyorum. iki bin on dokuz yılı Aralık ayı içerisinde Çin'in Wuhan eyaletinde başlayan koronavirüs salgını tüm dünyayı ve ülkemizi de tehdit altına almış durumda. Yazılı ve görsel basına bakıyoruz. Her geçen gün vaka ve ölüm sayıları artmakta. Ülkemiz de yakından bu tehdidin altında. Özellikle risk grubunda olan altmış yaş ve üzeri kronik rahatsızlığı bulunan kardeşlerimiz kesinlikle evlerinden dışarıya çıkmasınlar. Yine bu yaş grubu altında bulunan genç kardeşlerimiz, yavrularımız, okullar tatil edildi. Lütfen dışarılarda dolaşmayın. Allah göstermesin. Bu virüs insandan insana geçen bir virüs. Birimizden büyüklerimize bulaşmasına kesinlikle müsaade etmeyelim. Yarınlarda sevdiklerimizi kaybedip büyük üzüntüler içerisine girmeyelim. Büyüklerimiz bizim için en büyük değer, onlar bizim değerlerimiz. Keza bakıyoruz son günlerde gençlerden de hayatını kaybedenler var. Biliyoruz evlerde canımız sıkılıyor, can sıkıntısı. Değerli kardeşlerim, can sıkıntısı solunum sıkıntısından daha iyidir. Allah o virüsü hiçbirimize bulaştırmasın. Hiçbirimiz bu sıkıntıları yaşamayalım. Devlet büyüklerimizin verdiği mücadeleleri görüyoruz. Cumhurbaşkanımızın, Sağlık Bakanımızın, İçişleri Bakanlığımızın, sağlık çalışanlarımızın fedakarca verdikleri mücadeleler hep bizlerin sağlığını korumak adına, sizlerin sağlığını korumak adına. Biz bir kardeşimizin dahi burnunun kanamasını istemiyoruz. İnşallah bu sıkıntılı günler de geçecek. Yine önceden olduğu gibi yan yana, can cana, kol kola hep birlikte olacağız. Yine sımsıkı sarılacağız, sımsıkı kucaklaşacağız. Ama öncelikle bu günleri sabır içerisinde, metanet içerisinde atlatmamız gerekiyor. Değerli hemşerilerim, bugüne kadar yedi gün yirmi dört saat hep sizlerin emrindeydik. Yine emrinizdeyiz. İhtiyacı olan, kimsesi olmayan büyüklerimiz lütfen evlerinizden dışarı çıkmayın. Bizi arayın.
Kaymakamlığımız bünyesinde oluşturulan Vefa Destek Heyeti var Devrek ilçemizde. yüz on iki nolu telefondan arayıp her türlü ihtiyaçlarınızı bildirebilirsiniz. Devletimiz emrinizde, bizler emrinizdeyiz. Arkadaşlar, devletimizin yetkilileri, memurlara evinize kadar, kapınıza kadar ne ihtiyacınız varsa hepsini getirip teslim edecekler. yüz on iki nolu telefonu acil durumlarda mutlaka arayın. İhtiyaçlarınız olduğunda arayın. Lütfen dışarı çıkmayın. Yine özel telefonumu tamamınız biliyor. Bana ulaşabilirsiniz. Ben de ne ihtiyacınız varsa e, kapınıza kadar götürmeye gayret edeceğim. Sizleri çok seviyoruz. Tekrar sağlıcaklı günlerde görüşmek dileğiyle. Sizleri Yaradan Mevlam'a emanet ediyorum. Yaradan Mevlam hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Bu arada sosyal mesafeye de dikkat edelim. Sosyal hareketliğe dikkat edelim. Lütfen kardeşlerim. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Sağlıklı günlerde, güzel günlerde görüşmek dileğiyle sizleri tekrar en kalbi duygularımla kucaklıyor. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun diyorum. Allah'a emanet olun.